1000 lira dedim. 1000 geldi burada.
1050.
1050 geldi. 1100 geldi. 1100 burada. 1250 diyor adam. Severim. Yaz abi. Gönder. Geldi arkanda. Evet beyler gene güzel. 2,5 kilo geldi beyler. Burayı 2,5 kilo arkadaşlar. Burayı olduğu gibi 2500 dedim. 2500'den fazla veren var mı? Yaz abi, sağıma gitti 2500 lirayla. Geliyor abim. Eyvallah kardeşim. Evet beyler bir tane daha geldi. 2 kilo 300 gram geliyor bu balığımız. Burada da bir güzellik. Burayı olduğu gibi 2000 dedim. Burayı olduğu gibi 2000. 2 kilo 300 gram beyler. Burayı 2000. Onu gel.
Almadık balığı orada.
Balık burada. Balığı alsak o balığı.
Evet beyler 1 kilo 800 gram gelen bu balığa olduğu gibi 1000 lira dedim.
Ver bana onu.
1000 geldi, 1050 geldi, 1100 geldi, 1150 geldi, 1200 geldi, 1250 geldi, 1300 geldi.
1350.
50 diyor adam burada. 1400 geldi. Yaz abi 1400 gitti bu balığımız orada. Abi o teklifleri bir daha gelsene ya. Beyler kasada tek kaldı. 2 kilo 200 gram bu beyler. Bunun fazlalığı bile var.
Yok yok buradan çok.
2 kilo 200 gram beyler. Buraya olduğu gibi 1800 dedim. 1800'den fazla veren var mı? Yaz abi 1800 kalmasın burada. Kasası bitsin. Evet beyler yumurtalı bir topan geldi. Evet beyler 1 kilo 240 gram geliyor bu çupralı balıklar beyler. Sabah suyu bir balık. Burayı olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla 650 geldi. 60 geldi. 70 geldi buraya. Yaz abi 670 gitti bu balığımız burada. Yaparız abi ne demek? Çıprayı diyor abi, çıprayı. Gözünü bebeğini seveyim ya. Çıprayı diyor ya, çıprayı ya. Ha, Lidaki yine koyuyor içine. Evet beyler, kim dedi arkadaş bunu? 4 tanesi 1 kilo 460 gram geldi. Ve buranın böyle olduğu gibi 700 lirası geldi. 700'den fazla veren var mı? Yaz abi. 700 gitti. Hadi bu sefer engellemediler bak. Evet beyler 1 kilo 60 gram gelen bu lidakiye burayı 400 dedim. 400'den fazla veren var mı? 10'u var. 50'si var. Yaz abi 450 gitti bu lidaki. İki tane yeni mırmır geliyor arkadaşlar. 1 kilo 260 gram gelen bu iki mırmıra olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla veren var mı?
At artık yapma ya.
Yaz abi.
Tamam.
Kıyamam vallahi sana. Yaz 600 lira.
Topan vardı bir tane 300 lira.
Burada burada. Bülent'te, Bülent'te. Bülent'te. Ama ondan sonra bir topan daha sattık 900 lira.
O onun önceki de
Tamam, biliyorum onu. Evet beyler, tek bir granyoz geldi 780 gram. Levreye yakın bir balıktır arkadaşlar bu granyoz. Olduğu gibi buraya 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 10 geldi. 50 geldi. Yaz abi be. 350 gitti bu balık. Beyler iki tane çıpra geliyor arkadaşlar. Çok yeni bir çıpra. 1 kilo 400 gram gelen bu çıpralara. Olduğu gibi 800 dedim.
Yaz.
Yaz abi 800 gitti. Geliyor. Ya güzel balığı aldın, al yarın. Evet beyler, gene 1 kilo 400 gram beyler. Gene aynı çıpra. Burayı da 800 dedim. 850 geldi. Yaz abi, böreğe gitti. 850. Evet beyler, gene güzel iki çıpra devam ediyor arkadaşlar yeni. 1 kilo 600 gram beyler. Ve burayı 1000 lira dedim. Yaz abi, 1000 lira gitti sağımda. Bir tane levrek geliyor. İki tane levrek 1,5 kilo geliyor bu güzel levrekler. İki tanesi 1,5 kilo geliyor. Olduğu gibi 1200 dedim. 1200'den fazla veren var mı? Yaz abi, 1200 gitti bu levreğimiz. Burada. Dil balığı geliyor beyler, canlı canlı. 700 gram dil balığı geldi. Beyler canlı. Canlı canlı beyler, denizden tavaya 700 gram ve olduğu gibi 600 dedim. 650 geldi. 700 geldi. Yaz abi, 700 gitti. Al 700 gram dilimiz. Ya şunu gelsin abi. Evet beyler, 800 gram gelen bu balığı. 800 gram, 880 gram gelen bu levreye. Olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla veren var mı? Yaz abi, 600 gitti bu levreğimiz. Evet beyler, 1 kilo 100 gram, 1 kilo 100 gram, 1 kilo 100 gram bu çıprayı satıyorum arkadaşlar. Bu çıpraların hepsini 600 açtım. 650 geldi. 700 geldi. Yaz abi, 700 gitti bu çıpramız. Evet, at bir tane daha, şurayı, şunu Yılmaz ha. Onu da at. Dursun, tamam. Evet beyler, bu güzel 1 kilo sarı kıza 400 dedim. 400'den fazla veren var mı? 10'u var, 20'si var, 30'u var, 50'si var. 60'ı geldi. 70, 500 diyor adam. 510 geldi. 510'dan fazla veren var mı? Yaz abi, sağıma gitti 510 lirayla. Evet beyler. Evet beyler, 940 gram geliyor bu sarı kızlar. Olduğu gibi 350 dedim.
400.
400 diyor.
450.
50 geldi. 500 geldi.
510.
O 510 geldi.
20.
520'den var. 30 diyor adam. 40 dedi. 50'si var. 60 dedi. 70 geldi. Yaz abi, 570 gitti balon.
Veriyor.
Ver abi. Beyler tek bir tane dil satıyorum. Bu dile böyle olduğu gibi 150 dedim.
Yaz abi.
150'den fazla veren var mı? Yaz, soluma gitti abi.